Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Yapımı çok kolay ve bir o kadar da gösterişli. E, yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi dokuz ve dokuzun katları olarak atalım. Artı üç ilmek de fazladan ekleyelim arkadaşlar. Altına istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben direkt modeli anlatacağım size. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki, üç ilmek bırakıyorum. Dördüncü ilmeği şu şekilde öne alıyorum. üç ilmeği yine soldaki şişime geçiriyorum. Bu ilmeği öne alarak düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi yine buradaki ilmeğimi bırakıyorum. bir, iki, üç ilmeğimi sağ şişime alıyorum ve buradaki bir ilmeğimi de sol şişime aldım. Yine hepsini sol şişime geçiriyorum. bir, iki, üç, dört ilmeğimi yine düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Yine aynı şekilde. Evet, buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. bir, kenar ilmeğimle beraber iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir düzümü ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir düz ördüm.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir düz ördüm. Yine burada bir iki tane bırakıyorum. Üçüncü ilmeğimi öne alıyorum. Şu şekilde. Bir, iki, üç ilmek düz olarak ördüm. Yine buradaki iki ilmeğimi sağ şişime geçiriyorum ve bir ilmeğimi sol şişime geçirdim. Tekrar örüyorum. bir, iki, üç. Bir düzümü ördüm. Bir ters ördüm. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz düzümü örüyorum. bir ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir düzümü ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tersimi ördüm. Bir düzümü ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tersimi ördüm. Bir düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar ön tarafına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. İkinci düzümü ördüm. Burada sağa doğru bir kesme yapıyorum. Bir, iki kere doladım. İlmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Sola doğru bir kesme daha yapıyorum. Bir, iki düzümü ördüm. Bir ters ördüm. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz düzümü örüyorum. bir ve iki tersimi ördüm. Tekrar arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ilmek ters olarak ördüm. Bir düz ördüm. bir, iki, üç tersimi ördüm. Şimdi burada iki kere dolamıştık arkadaşlar. Bunu birini ters olarak örüyorum. Daha sonra ilmeğimi çıkarıyorum. Şu şekilde alıyorum ve bir tersimi daha ördüm. Devam ediyorum ters örmeye. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüyoruz arkasında her defasında. Evet, tekrar ön tarafına geçtim arkadaşlar. Bakın birinci modelimizi bu şekilde çıkarmış olduk. Şimdi ikinci modelime geçeceğim. Bu sefer buradaki düz örgümü modelimin üstüne, modelimi de düz örgümün üstüne yapacağım. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Bir tersimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz düzümü örüyorum. Bir ters ördüm. Yine burada bir, iki, üç ilmeğimi bırakıyorum. Dördüncü ilmeğimi sağ şişime geçirdim. Ve buradakileri de sol şişime geçirerek aldığım ilmeği de sol şişime geçiriyorum. bir, iki, üç ve dört ilmek düz olarak ördüm. Tekrar burada bu ilmeğimi bırakıyorum. üç ilmeğimi sağ şişime geçirdim. Bir ilmeğimi sol şişime. Diğerlerini de sol şişime alıyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir ters ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Yine arkasına geçtim. Arkasında düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim. Bir düzümü ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tersimi ördüm. Bir düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ters, bir, iki düz.
Tekrar ön tarafına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tersimi ördüm. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz düzümü ördüm. Bir ters ördüm. Bir düz ördüm. Ve yine bir iki tane bırakıyorum. Üçüncüyü bu tarafa alıyorum. Evet. İki ilmeğimi sola, bir ilmeğimi sağa alarak tekrar sol şişime geçirdim. bir, iki, üç düz. Tekrar bu ilmeğimi bırakıyorum. iki ilmeğimi bu şişime aldım. Yönlerini değiştirdim. bir, iki ve üç düzümü ördüm. Bir düzümü daha ördüm. bir, iki tersimi ördüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir düzümü örüyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tersimi ördüm. Bir düz ördüm. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. bir, iki düzümü ördüm. Tekrar ön tarafına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tersimi örüyorum. Düzlerime devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz düzümü ördüm. Bir ters ördüm. bir, iki düzümü ördüm. Sağa doğru bir kesme yaptım. İki kere doladım. İlmeklerimin yönlerini değiştirerek bir kesme daha yaptım. bir, iki düzümü ördüm ve kenar ilmeğimle beraber iki tersimi örüyorum. Tekrar arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. bir, iki, üç tersimi ördüm. Burada iki kere dolamıştım. Ters olarak ördüm. İlmeğimi bırakıyorum. Bu taraftan alıyorum ve çaprazlıyorum. Yine ters olarak ördüm. iki, üç tersimi ördüm.
Bir düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tersimi ördüm. bir, iki düzümü örüyorum. Evet arkadaşlar, ikinci modelimizi de kurmuş olduk. Şimdi üçüncü modelimizi yine buradaki modelimizin üstünü düz ve bu modelimin üstünü de model kurarak öreceğiz. Evet, modelimizin kurulumu bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben sizler için büyük halinde hazırladım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel duran bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.